Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Öğretmen atamaları ile ilgili son süreci değerlendirebilmek amacıyla bu videoyu sizlerle çektim, sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Bilindiği üzere Sayın Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin daha önce yaptığı açıklamalarda öğretmen atama takvimi ve kontenjan sürecinin Ekim ayının sonu itibariyle ilan edileceğini ve göreve başlayacak öğretmenlerin 2024 bahar yarıyılı yani Şubat ayında göreve başlayacağı ile ilgili bir bilgi vermişti. Fakat gelinen nokta itibariyle süreçte bir kaymanın olabileceği artık çok net biçimde aşikar gözüküyor sevgili gençler. Dolayısıyla öğretmen atama takviminin Kasım ayının sonunda kontenjan listesiyle beraber yayınlanacağını düşünüyoruz sevgili arkadaşlar. Burada norm kadro güncellemeleriyle ilgili süreç artı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde özellikle Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinin onaylanması 14 Kasım 2023 tarihinde yapılacak ve bu bütçe onaylandıktan sonra sevgili arkadaşlar büyük ihtimalle 24 Kasım'da Öğretmenler Günü kapsamında bir müjde verilerek öğretmen atama takvimi ve kontenjanı yayınlanacak. Bununla ilgili Sayın Milli Eğitim Bakanı Maliye Bakanlığı'ndan en yüksek düzeyde kontenjanı almak için çalıştıklarını ifade etti. Şu anda var olan atama ihtiyacımız 68 bin. Bu 68 binin tamamı mı alınacak yoksa bunun içerisinden bir sayının mı alınacağı ile ilgili henüz netleşmiş bir durum yok. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan en yüksek sayıda kontenjanın alınması ile ilgili çalışmaların devam ettiği belirlendi sevgili arkadaşlar, açıklandı. Bunun dışında öğretmen atamalarında norm ihtiyacına bağlı olarak adaletli ve kimsenin hakkına girmeden bir kontenjan dağılımının belirleneceği ifadesini kullandı. Burada şunu ifade etmek istedi. Norm ihtiyacı en fazla hangi alandaysa verilen kontenjan listesi içerisinde biz bu alanlara daha fazla öğretmen alacağız. Ama daha önce belirtilen ya da verilen sözlerde olduğu gibi PDR norm güncellemesi sözü daha önceki Milli Eğitim Bakanı Sayın Mahmut Özer tarafından verilmişti. Bu güncelleme kapsamında arkadaşlar PDR atamaların çok daha ciddi biçimde artacağı öngörülüyordu. Ama Sayın Bakan diyor ki hayır diyor, biz böyle bir güncellemeyle ilgili çalışmayacağız. Var olan norm güncellemesi kapsamında daha önce belirttiği, saydığı 5 branş başta olmak üzere ihtiyaca bağlı atamaları hakkaniyetli bir biçimde dağıtacağız. Yani biz ihtiyacı baz alacağız. Herhangi bir branşın var olan norm ihtiyacı dışında daha ön plana çıkmak gibi bir durumu söz konusu Olmayacak ifadelerini kullandı. Sayın Mahmut Özer'in okul öncesi ve PDR ile ilgili verdiği sözlerde aslında Sayın Bakan tarafından arkadaşlar bu şekilde bir nevi sümen alt yapılmış oldu maalesef. Yine bu kılavuz kapsamında biz Kasım ayının sonunda öğretmen atama kontenjan ve kılavuzunun yayınlanacağını söylüyoruz. Aslında mülakatla ilgili Sayın Bakan'ın kat'i suretle yaptığı açıklamalar ve geri dönülemez bir tavrı olduğunu söylemiştik. Mülakatın sürecinin ve uygulama şeklinin de eğer yapılacaksa, son anda bir değişiklik olmazsa öğretmen atama kılavuzunda yer alacağını görüyoruz sevgili gençler. Yani dolayısıyla eğer mülakat son anda bir değişiklik yapılmazsa, Cumhurbaşkanımız veto etmezse Sayın Yusuf Tekin tarafından uygulanacak ve bu mülakatın içeriği öğretmen atama kontenjan listesi ve kılavuzunda belirlenecek. Dolayısıyla mülakat sürecinin detaylarıyla ilgili içeriği daha önceki videomuzda paylaşmıştık. Dolayısıyla mülakatta var olan Milli Eğitim Bakanlığı nezdinde şu anda bir değişiklik yok. Ama baskı devam ediyor. Muhalif kanattan özellikle baskı çok yoğun biçimde devam ediyor. Ama Milli Eğitim Bakan ve Bakan Yardımcıları düzeyinde sevgili gençler mülakatın yapılmasını istiyor. Eğer geri dönüş olmazsa Kasım ayında yayınlanacak kılavuzla mülakat uygulamasının usul ve içeriklerini görmüş olacağız sevgili gençler. Hocam Kasım ayında takvim ve kontenjan yayınlanırsa Sayın Bakan'ın dediği gibi bir mülakat uygulanabilir mi? Evet, uygulanabilir. Yalnız bu süreç çok uzar. Bu süreç çok uzayacağı için de Şubat ayının başında göreve başlama süreci bir tık daha kayabilir sevgili gençler. Yani mülakatın yapılması bizi Eylül ayına bırakmayacak zannımca. Eğer mülakat yapılacaksa Sayın Bakan Ekim sonu kontenjan, Şubat başı göreve başlama demişti. Kasım sonu bunu açıkladığı takdirde mülakat sürecini yine yapmak isterse sevgili gençler Şubat ayının başından bir tık daha geriye sarkabiliriz. Yani göreve başlamamız Şubat ayının başını değil de bir sonraki evreyi bulabilir. Tabii ki yine bir sürpriz yapıp belki diyebilirler ki hayır kardeşim Şubat'ı zaten geçtik, mülakatlar bitti, itiraz sürecidir, carttır, curttur, hadi sizleri de Eylül'de başlayalım gibi bir politikada yürütülebilir. Ama an itibariyle açıklama Kasım'da, eğer mülakat olacaksa mülakatın yapılma içerik ve usulü kılavuzda belli olacak. Sayın Bakan'ın dediği gibi mülakat yapılırsa bu uzunca bir süreç alacak ve öğretmenlerin göreve başlaması Şubat ayının başına yetişmeyebilir. Dolayısıyla süreç bir tık aksayabilir. En kötü ihtimalle Sayın Bakan biz sizi 2024-25 eğitim öğretim dönemine istihdam edelim diyerek daha önce yaptıkları gibi Eylül ayında göreve başlatma yapabilirler sevgili gençler. An itibariyle Milli Eğitim nezdinde durum maalesef bu şekilde. İstediğimiz haberleri henüz alamıyoruz. Baskıya her türlü yoldan devam etmeye çalışıyoruz sevgili gençler. Umarım son anda bir değişiklik yapılarak mülakat süreci kaldırılır. Eğer mülakat yapılmazsa Zaten direkt KPSS puan usulüne göre atamalar yapılacağı için sevgili gençler çok hızlı bir şekilde atama yapılır. Öğretmenler de Şubat'ın başında göreve başlamış olur sevgili arkadaşlar. Mülakat içerik ve usulünü zaten daha önceki videomuzda anlatmıştık. Sayın Bakan'ın söylemleriyle ilgili an itibariyle Milli Eğitim camiasında durum bu. Hepinizi seviyorum. Çalışmaya devam edelim lütfen sevgili gençler. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Hocam Kasım ayında kontenjanlar yayınlanacak. Biz o zamana kadar ne yapalım? Sevgili arkadaşlar, özellikle sıralama nezdinde iyi olduğunu düşünen arkadaşlarım varsa beklesinler. Fakat sıralamada bir tık geride olan ya da kontenjan belirsizliği yaşayan arkadaşlarım olabiliyor. Ben bu arkadaşlara beklemelerini önermiyorum. Ufak tefek de olsa bir şeyler yapsınlar, çalışsınlar. Kontenjanlar açıklandığı zaman kimse bir şokla lütfen karşılaşmasın sevgili arkadaşlar. Onun için ufak ufak da olsa şöyle bir göz gezdirelim. Biz hazır olalım. Dolayısıyla herhangi bir sürprizle karşılaşmayalım istiyoruz. Ama dediğim gibi kontenjan belli değil, tarihler belli değil, mülakat belli değil, atama belli değil, hiçbir şey belli değil. Ama biz bu belirsizlikler içerisinde mücadele etmeye devam edeceğiz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin.